Merhabalar, ben X X Bankası'ndan arıyorum. Bay Küllütmaz'la mı görüşüyorum?
Evet, ben Bay Külyutmaz. Buyurun.
Beyefendi, bankamızın seksen beşinci yıl kuruluşunu kutluyoruz ve bankamızın müşteriler arasından yaptığımız çekiliş sonucu bir adet kablosuz kulaklık kazandınız. Sistemimizdeki adreslerinizi teyit etmek amacıyla aramıştım. Söylediğimiz adreste mi oturuyorsunuz?
Evet, adresim öyle, doğrudur. Yalnız ben kul yutmam, ona göre. Kargo parası veya vergisi size ait gibi şeylerle gelmeyin bana sakın.
Hayır efendim, hayır beyefendi, şimdi bankamıza özel hediyenizi gönderiyorum. Teşekkürler, iyi günlerde kullanın ve bankamızda kalmaya devam edin.
Oo, gerçekmiş. Cidden kulaklığı gönderdiler. Güzel.
Merhabalar, Bay Küllütmaz'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Gönderdiğimiz hediye elinize ulaştı mı acaba? Ulaştıysa ve eğer mümkünse telefonunuza göndereceğim linkteki anketi doldursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler, iyi günler.
Tamam, ne demek, doldururum. Size de iyi günler. Olamaz. Telefonum kilitlendi. Hacklendim galiba. Tüm hesabımı boşaltmışlar. Olamaz. Ben kül yutmaz. Siz siz olun. Kimden gelirse gelsin telefonunuza gelen hiçbir linki tıklamayın.
Eda, Eda Deniz Hanım'la görüşebilir miyim?
Buyurun benim. Siz kimsiniz?
Ben internet alışverişi yaptığınız sitenin müdürüyüm.
Evet, sizi dinliyorum.
Yaptığımız kontroller sonucu borcunuz olduğunu gördük.
Benim böyle bir borcum yoktur.
Hanımefendi, unutmuş olabilirsiniz. Zamanımız çok kısıtlı.
Benim bugün çok önemli bir toplantım var. Başka bir gün konuşsak olur mu?
Bu mümkün değil Ela Hanım. İşlemleri başlatıyorum. Şöyle, siz kredi kartınızın bilgilerini bana verin. Ben ödemeyi yapayım.
Şimdi bilemedim ama.
Ela Hanım, gerçekten zamanımız daralıyor. Bize güvenebilirsiniz.
Şey, tamam tamam bir dakika getiriyorum.
Bekliyorum.
Dört, beş, altı, yedi.
Tamam, işlemi başlatıyoruz. Biraz bekletiyorum sizi.
Tamam.
Dit.
Aa, mesaj geldi. Sanırım işlem bitti. Aman Allah'ım. Bu ne? Bu, bu ne? Ne oldu? Yüklü miktar kartımdan çekilmiş. Alo. Alo hanımefendi, bir dakika bekler misiniz? Hayır, olamaz. Telefon da kapanmış ya. Dolandırıldım.
Bugün de kazançlı.
Ah ah, bu da bana ders olsun. Bir daha şifremi tanımadığım kişilerle paylaşmayacağım.
Alo?
Alo, iyi günler beyefendi.
İyi günler.
Beyefendi, Mehmetçik Vakfı'ndan arıyorum da şehit ve gazi ailelerine yardım topluyoruz. Acaba siz de şehit aile- ailelerine yardımda bulunmak ister misiniz?
Tabii ki seve seve.
O zaman size söyleyeceğim adrese götürüp eee, para veya altın olabilir, koyabilir misiniz?
Koyabilirim. Adres nedir?
Adres X okulunun yanındaki duvarın dibine götürüp altınları koyarsanız evinizde biz onları alıp şehit ve gazi ailelerine ulaştıracağız.
Peki. Hemen gidiyorum. Alo? Alo beyefendi. Eyvah, galiba dolandırıldım.
Aa, mail, mailime kampanya mesajı gelmiş. Bir bakayım. İnanmıyorum, ne zamandır araştırdığım Ankastre fırının fiyatı düşmüş. Bakalım. Son günü acele edin, böyle kampanya yok diyor. Siteyi de tanımıyorum ama stoklarda sınırlı diyor. Bu fırsatı kaçıramam, hemen alıyorum. Bu fiyatı bir daha bulamam. Kargom geldi. Bu ne? Oyuncak fırın olamaz, dolandırıldım.
Çok güzel bir oyun oynadın. Gerçekten seni çok tebrik ediyorum. Bu güzel oyun için sana bu oyunda ulaşılabilecek en yüksek seviyedeki karakteri vereceğiz. Ve o karakterle birlikte tam bin tane elmas yanında hediye edeceğiz. Tek yapman gereken ne biliyor musun? Biraz sonra şu aşağıda çıkan yeşil tuşa basmak. Hadi seni bekliyoruz.
Aha, en sevdiğim karakteri veriyorlar. Dur hemen şu yeşil tuşa basayım da istediğimi alayım. Aa, hesabım çalındı. İstediğim karakteri alacakken hesabım çalındı ya. Of. Ben o hesap için çok uğraşmıştım. Tüm emeğimi alıp gitti.
Aa, benim telefon, benim bir telefona ihtiyacım vardı. Hemen internette bakayım. Aa, bu tam benim istediğim özelliklerde. Fiyatı da çok uygun. Hemen çift, hemen alayım. kırk sekiz yetmiş dört altı yüz elli yetmiş dokuz seksen. Şifremi de yazayım. Evet, aldım. Olamaz. Bankamdan on bin T L çekilmiş. Hemen hemen aramalıyım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Siz aradığınız kişiye bir sonraki aramada ulaşabilirsiniz. Ama ben kayıp olan abim Abdülhamit
Olamaz. Dolandırıldım.